Selen'in makinisti öldürdüğü anlaşılınca Neslihan şüphelerinde haklı çıktı ve Selen'in hain olduğu ortaya çıktı. Fakat bu durumu kendi lehine kullanmak isteyecek olan Neslihan, Selen ile ilgili durumu henüz ekip ile paylaşmayacak ve neler olup bittiğini anlamaya çalışacak. Özellikle bu süreçte kraliçeye yaklaşma fırsatı bulacak olan Neslihan, Altay'ın bu durumu öğrenmemesi için elinden geleni yapacak. Selen ise bu süreçte gerçekleri öğrenmesine rağmen beyni yıkandığı için neyin gerçek neyin yalan olduğunu idrak edemese de kraliçeden şüphelenmeye başladı. Kraliçenin verdiği son görev ise Selen için bir sonun başlangıcı olacak. Korkut'u henüz tanımasa da Korkut Selen'i tanıyor ve Selen'in Korkut'un izini sürmesi Korkut'un gözünden kaçmayacak. İyi bir istihbaratçı olan Korkut, Selen'in onu takip ettiğini ve onu araştırdığını anlayacak ve bu durum Selen için gerçekleri aralayan bir perde olacak. Ayrıca Selen ve Korkut ilişkisi de bu şekilde başlayacak gibi gözüküyor. Korkut sadece Selen'i kurtarmakla kalmayacak, önümüzdeki bölümde Altay'ın Ejder'in evine yapacağı baskından da Altay'ı kurtaracak ve işleri elini yüzüne bulaştırmaması için Altay'a yardım edecek kişi Korkut olacak. Elbette bu sefer vurmak yerine başkanı bilgilendirecek olan Korkut, başkanın da yardımıyla Altay'ı oradan kurtarmayı başaracak. Fakat Altay bu Ejder'i elbette bırakmayacak ve eninde sonunda işin ucu üvey abisine çıkacak gibi gözüküyor. Her ne kadar Tufan bütün pis işlerini örtbas etmeye çalışsa da Ejder dediği gibi yük benimse herkes sırtlanacak diyecek ve Tufan ile olan işbirliğini Altay'a açıklayacak. Bakalım Altay bu durumda neler yapacak, bekleyip göreceğiz. Altay demişken Altay ve Neslihan'dan da bahsetmemek olmaz. İyiden iyiye kaynaşmaya başlayan ikiliden de bu bölümde güzel bir sahne izledik. Ayrıca Altay'ın yaptığı sürpriz ile Neslihan'a güzel bir cevap vermesi de bu aşkın başlayacağının sinyallerini bir kez daha verdi. Uzay'ın zamansız gelmesiyle Neslihan'ın Altay'a karşı boş olmadığını anlayacaktık ki bu başka bir zamana kaldı gibi gözüküyor. Özellikle Selen'in olayların ardından yoğun bir süreç yaşayacak olan Neslihan, bu süreçte Altay'dan uzaklaşmaya ve ona bir şey belli etmemeye çalışması Altay'ı şüphelendirecek ve ilişkileri biraz soğuyacak gibi olsa da bu süreç geçici bir süreç olacak, merak etmeyin. Makinistin ölümünün ardından derin bir üzüntüye boğulan kraliçe de önümüzdeki bölümde bomba hamleler yapacak. Özellikle teşkilatın hala kapsülleri bulamamış olması kraliçenin hala bir şans olduğunu gösteriyor. Giderek köşeye sıkışan kraliçe artık elinde ne kadar koz varsa kullanması gerektiğini iyi biliyor ve önümüzdeki bölümde elindeki tüm gücüyle saldırıya geçecek gibi gözüküyor. Özellikle Korkut'u araştırması ve masaya yeni kişileri getirmesinden de anlaşıldığı üzere Ejder'e daha çok güveniyor ve Ejder'in bu kadar şüphelenmesine karşın Korkut'u araştırması da bizlere kraliçenin neler yapabileceğini gösteriyor. Bakalım kraliçe önümüzdeki bölümde neler yapacak, izleyip göreceğiz. Ejder cephesinde ise işler değişecek. Özellikle Hamdi'nin ölmesini ve masaya tek başına hükmetmek isteyen Ejder'e Korkut'tan muhteşem bir cevap geldi. Elbette Ejder bu raconun altında kalacak birisi değil ve önümüzdeki bölümde Ejder'den Hamdi ve Korkut'a karşı hamleler gelebilir. Özellikle Hamdi'ye karşı karısı Güniz'i kullanacaklarını düşünüyorum. Kocasının yeğenini öldürdüğünü bilen ve hatta cinayet silahını bile elinde bulunduran Ejder ve ekibi Güniz'i parmağında oynatacak gibi gözüküyor. Bakalım Güniz bu belalardan kurtulmak için Korkut'tan yardım isteyecek mi yoksa eskiden olduğu gibi yaptığı hatayı tekrarlayacak mı, bekleyip göreceğiz.
Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.